Ortak Akıl Konferansı'nın değerli katılımcıları, değerli sektör temsilcileri. Sizleri Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başkenti Düsseldorf'tan saygıyla selamlıyorum. Bu yıl Türkiye ile Almanya arasında 30 Ekim 1961 tarihinde imzalanan İş Gücü Anlaşmanın 60. yıl dönümü. 60 yıl önce misafir işçi statüsüyle geçici bir süreliğine Almanya'ya gelen Türkler bugün Almanya'nın kalıcı bir ögesi oldudur. Artık Türkiye'den göç eden ailelerin dördüncü nesil bireyleri Almanya'da yaşamlarını sürdürüyorlar. 3 milyondan fazla Türkiye kökenli insan burada yaşıyor. Politikadan sanata, bilimden sanayiye kadar çok farklı alanlarda çok önemli pozisyonlara gelmiş, çok başarılı işlere imza atmış bu misafir işçilerin çocukları bugün yaptıkları işlerle bizleri gururlandırıyorlar. Tabii ki sadece Türkiye'den değil, dünyanın dört bir yanından Almanya'ya göç etmiş milyonlarca insan bulunmakta. Bugün Almanya'da yaşayan her dört kişiden biri göçmen bir kökene sahip. Bu da Almanya'nın bir göç ülkesi olarak ne denli zengin bir kültürel çeşitliğe, ne denli zengin bir etnik mozaiğe sahip olduğunu göstermesi açısından büyük bir önem taşıyor. Almanya ne yazık ki hem bir göç ülkesi olduğunu hem de etnik toplulukların kendi kültürel alışkanlıklarını devam ettirme gereksinimi duyduğunu oldukça geç idrak etti. Türkiye'den önce 1955 yılında İtalya ile başlayan iş gücü anlaşmasını hesaba kattığımızda yaklaşık 65 yıllık bir göç tarihine sahip olan Almanya'nın etnik pazar kavramını 2000'li yıllarda telaffuz etmeye başlamasını Almanya'daki etnik pazar oyuncuları için hem bir dezavantaj hem de bir şans olarak görebiliriz. İlk yıllarda tabiri caizse el yordamıyla belki bilimsellikten uzak, belki toplumun ihtiyaçlarını tam olarak okuyamayan yöntem ve oyuncularla oluşmaya başlayan pazarda bugün uluslararası holdinglerden son model teknolojik yöntemlerle üretim gerçekleştiren otantik üreticilere büyük sermayeli yatırım kuruluşlarından eski usul sistemle çalışan aile işletmelerine kadar geniş bir çeşitlilik söz konusu.
Almanya'daki etnik pazar olgusunun aslında ne kadar açık ve ne kadar farklı fırsatlar sunabilecek bir potansiyele sahip olduğunu göstermesi açısından dikkatlice değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün burada Ortak Akıl Konferansı'nın Etnik Pazar Günü için buluşmuş bulunuyoruz. Türkiye, perakende sektörüne yeni ve yenilikçi bir bakış açısı getiren Ortak Akıl Konferansı'nın 5 gün süren bir etkinliğin bir tam günü etnik pazara ayırmış olmasından anlamlı mesajlar çıkarmak gerekiyor. Bu alanın yıllar boyunca yeterince değerlendirilmemiş olması veya pazar hacminin doğru bir şekilde ölçülememiş olması bu mesajlardan bazıları olabilir. Bu konuda uzman, Almanya'daki Türk etnik pazarını çok yakından tanıyan ve piyasanın nabzını çok iyi tutan Mustafa Baklan, Volkan Aydın, Muhittin Taylı, Funda Çokgezer ve Murat Aksal gibi sektör temsilcileri birazdan sizlere bu alanda çok yararlanabileceğiniz değerlendirmeler yapacak, hem pazarı daha iyi anlamak hem de pazarın dinamiklerini kavrayıp geleceğe yönelik bir projeksiyon yapmanızı sağlayacak, yadsınamayacak katkılar sağlayacağından eminim. Bu bakımdan ben kendi adıma Etnik Pazar Günü'nü Türkiye perakende sektörünün siz değerli temsilcileri için ne denli önemsenmesi gereken bir alan olduğunu gösteren belirleyici bir gösterge olarak algılıyorum. Ben burada sizlere Almanya'nın en köklü Türk iş dünyası örgütü olan Avrupa Türk İş Adamları ve Sanayiciler Derneği, kısaca ATİAD'ın Yönetim Kurulu Başkanı olarak hitap ediyorum. Seneye 30. yaşını kutlayacak ve üyeleri arasında Almanya etnik pazarının çok etkili oyuncularının bulunduğu bir kuruluş olarak zaman zaman bu konulara yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Son olarak 2019 yılında gerçekleştirdiğimiz 7. Türk-Alman Ekonomi Günü'nde bu konuya forumlarımız içerisinde yer vermiştik. Ortak alan kurucusu Sayın Babur Akyol Beyefendi de bu forumumuza katılarak değerli görüşlerini bizlerle paylaşmıştı. Sayın Akyol'un 7. Türk-Alman Ekonomi Günü'ne katılarak ortak akılın Avrupa Birliği ülkelerindeki işbirliği adımlarını şekillendirecek ilk uluslararası çalışmasını Düsseldorf'ta düzenlenmiş olduğumuz etkinlik çerçevesinde gerçekleştirmiş olmasına vesile olmaktan da ATİAD adına onur duyduğumu ifade etmek isterim.
Değerli sektör temsilcileri, yaklaşık bir yıldır tüm dünyada olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Covid-19 virüsü ne yazık ki hayatımızı büyük ölçüde çok olumsuz bir şekilde etkiledi. Dünya genelinde 3 milyona yakın insanın ölümüne neden olan ve etkisi yıllarca devam edecek büyük bir ekonomik krizin yaşanmasına sebep olan virüs salgını, iş dünyası içinde her şeyin yeni baştan gözden geçirilmesine gerektiren bir yükümlülük yarattı. Etkisi uzun bir süre daha devam edecek olan pandemi süreci, etkileme açısından sektörden sektöre çok farklı sonuçlara sebebiyet verdi. Almanya'da zamanında alınan ekonomik önlemler ilk aylarda karşılaşılan olumsuzlukların hafifletilmesi adına yapılan doğru hamleler olarak değerlendirilse de sürecin bu kadar uzun süreceğinin tam olarak öngörülmemesine, uygulamada bazı sıkıntıların yaşanmasını getirdi. Belirsizlik iş dünyasına daha kontrollü hareket etmeye zorladı. Mali yapıları güçlü, alternatif planları olan, hızlı esneklik gösterebilen firmalar için bu dönem daha kolay atlatıldı diyebilirim. Tabii ki burada faaliyet gösterilen sektör de çok belirleyici bir rol oynadı. Bu bakımdan ele aldığımızda bu süreç Almanya'daki Türk etnik pazarı temsilcilerinin bu tür bir durumla karşı karşıya kalınması durumunda nasıl bir reaksiyon gösterebileceğine dair bir sınama oldu. Pandeminin en büyük öğretisi doğabilecek her türlü riskle baş edebilmek için alternatif çözüm yolları geliştirmek oldu. Ölçülü büyüme, beklenmeyen durumlara karşı doğabilecek maliyetleri en aza indirgeme, yeni pazarlar ve bu pazarlarla uygun farklılık ürün ve hizmetleri ön plana çıktı. Etnik pazar temsilcilerin pazar paylarını genişletmeye yönelik alternatif arayışlar yaratabilmesi bu bakımdan itici bir kuvvet oldu diyebilirim. Değerli katılımcılar, Türk firmaları Avrupa etnik pazarının oluşumundan çok etkin roller üstlendiler ve üstlenmeye de devam ediyorlar. Bugün gıdadan telekomünikasyona, finanstan sağlık sektörüne kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteren Türkiye menşeli işletmeler bu pazarın şekillenmesine ve gelişmesine katkı sağlamaktadır. Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli göçmenler tarafından ya da Türkiye'den gerçekleştirilen direkt yatırımlar vasıtasıyla kurulan firmalarla hem Türkiye ekonomisine hem de Almanya'nın ekonomisine önemli değerler yaratılmaktadır.
İki ülke arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi, Türkiye'deki firmaların kendilerine yeni pazarlar yaratması, katma değer yaratan ürünlerin çoğalması, uluslararası şirketlerle rekabet edilebilirliğin artırılması için Avrupa etnik pazarının bir başlangıç noktası, bir atlama tahtası olarak görmek doğru bir yaklaşım olabilir. Sözlerimi bitirirken ATİAD'ın her zaman kendi öz değerlerini koruyan ama aynı zamanda yaşadığı topluma ve zamana uyumlu örnek bir sivil toplum örgütü olabildiğini altını çizmek isterim. Türk-Alman iş dünyası her zaman bizim odağımızı oluşturmuştur. Kökümüzün olduğu ülke ile yaşadığımız ülke arasında sağlam köprüler kurmak ve her iki taraf içinde artı değerler yaratmak birincil amacımızdır. Biz ATİAD olarak bu amaca hizmet edecek çalışmalarda yer almaktan büyük bir onur duyuyoruz. Bu vesileyle Ortak Akıl Konferansı'na emeği geçen herkese, bu organizasyonu destekleyen her kuruluşa teşekkür ederiz. Konferansın siz değerli sektör temsilcilerine verimli olacağına olan inancım tamdır. Hepinize Düsseldorf'tan saygılar sunar, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.